Bu videoda bir array oluşturunuz ve oluşturduğunuz array içerisinde beş farklı isim yer alsın pratiğini yapacağız. Oluşturduğumuz array'i de konsola yazdıracağız. Yani bir array içerisindeki verileri konsolda nasıl görebiliriz? Onu da bu pratikte görmüş olacağız. Öncelikle Java ders yirmi dokuza sağ tıklayalım. Ve pratik sıfır bir adında bir tane class oluşturalım. Bir array içerisinde data eklemenin birden fazla yöntemi vardı. İlk önce bir array oluşturmak için oluşturmak istediğimiz array'in içerisindeki verilerin tipini yazıp daha sonra köşeli parantez yazdıktan sonra bu array'e herhangi bir isim veriyorduk. Mesela bir array diyebiliyorduk. Daha sonra da new string köşeli parantez içerisinde istersek array içerisinde kaç tane data olacağını da söyleyebiliyorduk. Bu birinci yöntemdi. Eğer bu şekilde bir yöntemi tercih edersek array içerisindeki dataları daha sonra böyle teker teker eklememiz lazım. Hamza, Kerem, Veli. Tabi burada sıfır ifadesi yanlış oldu, onu düzelteceğim. Ali ve Fatih olsun. Şimdi bir array içerisine veri eklemek için array'in sıfırıncı indeksine, array'in birinci indeksine, array'in ikinci, üçüncü ya da dördüncü indeksine bu şekilde veri ekleyebiliyoruz. Array beş data alabiliyor içerisine. Dolayısıyla sıfırıncı indeksten başladığımız için sıfır, bir, iki, üç ve dört oluyor. Bu birinci yöntemdi. İstersek böyle bir yöntemi tercih ederek bir array oluşturabiliriz. Ya da ikinci yöntem, buna birinci yöntem diyelim. Ya da ikinci yöntemde yeni bir string array'i oluştururken buna da isimler adını vereyim. New string deyip oluşturmak yerine süslü parantez içerisinde datalarımızı ekleyebiliriz. Mesela Hamza, Kerem, Veli, Ali ve Fatih ifadelerini bu şekilde de ekleyebiliriz. Yani iki farklı yöntemle de istediğimiz dataları içeren array ekleyebiliriz. İster bu yöntemi ister de bu yöntemi kullanabiliriz. Elimizdeki bir array'i konsola yazdırmak içinse system out println ile arrays nokta to string dersek eğer ve içerisine de hangi array'i string'e çevirmek istiyorsak onu yazarsak, şöyle ikisini de konsola yazdıralım.
Java bizim için bu array'i alacak. Tabi burada dikkat etmemiz gereken şey şurası. Util nokta arrays'in import edilmesi gerekiyor. Eğer bunu buradan kaldırırsak, importu tamamlamasak Java hata verecek. Şuradan hata mesajına tıklayıp import deyip import edebiliriz. Bu şekilde elimizdeki bir array'in string'e çevrilme olayını tamamlıyoruz. Ve Java şu şekilde bir string'e çeviriyor. Bu şekilde de konsola yazdırabiliyoruz. Bu bütün array'ler için geçerli. Herhangi bir int array için de geçerli. Sayılar diye bir array'imiz olsun. Ve içerisinde bir, iki, üç, dört, beş gibi beş tane sayı barındırsın. System out println ile bunu da konsola yazdırmak istersek eğer toString e, sayılar diye Java sayılar array'ini de string'e çevirecek. Dolayısıyla konsola bu formatta ilk başta ve sonda köşeli parantez olmak üzere e, el, e, içerideki dataları da virgülle ayıracak şekilde konsola yazdırıyor.